Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Bugün Among Us'ta vent atma modunu oynayacağız. Vent atma modu dediğimiz impostorların istediği yere ventlerini kurup istediği yere gidebildikleri bir mod. Şimdi bu tarz videoların devamı için beğeneceklerinizi sakın ama sakın unutmayın. Hadi oyunumuza geçelim, let's go. Arkadaşlar direkt bana böyle tam tadında bir tane impostor gelip bir sürü... Anasını avradını ya.
Selam.
Alo. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi istediğim kadar buralara vent atabiliyorum. Mesela buraya da vent atabiliyorum. Şuraya da atabilirim.
Ben oradaki
Aa, selamlar selamlar selamlar.
Diğer bir Sasuke'ye demiş ki.
Ozan kardeşim selamünaleyküm. Niye bu salağın sesi her yerden geliyor?
Hangi salağın? Emir'in mi?
Evet. Sende böyle bir... Aa lan burada vent yok. Ana ventler de yok.
Hadi. Ventleri biz yapıyoruz o zaman he.
Yap bakayım bir görelim bir nasıl yapılıyor.
Abi yapıyorum.
Ya
Abi Birinin mavi bir köpeği var.
Nasıl peki? Nereye geliyor?
Gel bir Emir.
Sağ.
Nedir ya? Kapatıp açınca düzelmiyor ki oğlum o.
Emir.
Uzi sus artık efendim. Şu bak.
Ozan, Ozan benden uzak dur. Ozan hadi hadi boş yapma.
Baga girdim.
Herkesin sesi geliyor.
Aha.
Sana geliyor mu?
Evet. Kim bu?
Aferin.
Abi.
Ha.
Ne yapıyorsunuz abi?
Oğlum niye herkesin sesi bana her yerden geliyor?
Abi Bir görelim.
Oğlum. Tamam da bunu kim kesmiş olabilir? Direkt böyle
Sasuke.
Gel lan.
Sasuke.
Aa.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Oha lan.
Kaç kaç kaç.
Kimin öldüğünü önce öğrenmem. Aa Sasuke burada. Aa gördüm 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 gördüm.
Ne haber?
Ar arkadaşlar.
Hiçbir şey görmedim.
Oha.
Ya ben bir gram da kendisine saygısı yok.
Sal, sal. Hiçbir şey görmedin. Sasuke Sasuke sus sus.
Kesin hile.
Sasuke bir dakika bir dakika bir dakika durun. Sasuke geliyor lan sesin. Sasuke sana bir sorun var.
Abi.
Sasuke senin önünde birisi birisini kesti mi?
Bilim, kesti kesti aynen abi.
Kim?
İki kişiler daha, biri Emir abiydi galiba.
E diğeri kim?
Galiba derken ben anlamadım şimdi ne demek galiba.
Diğeri kim?
Kendin abi. Yo yo Emir abi onu garanti veriyorum.
<laughs> Garanti veriyorsun ha?
Oğlum benim vereceğim infoyu zaten Sasuke verdi ya Emir zaten. <laughs>
Havuzi dönmüş. Doğru doğru.
Kaçtım direkt.
Benim anlamadığım.
Hayır ben benlik hiçbir şey yok. Devam. Hiç ben bir şey yapmadım. Sasuke trollüyor beni. Bak Sasuke trolleme artık. Var mısın kardeşim? Böyle olmaz.
Ben mi söylüyorum yani? Ben söylediğimi söyledim abi.
Ama Ozan'ın yaptığını beğendim. Ayrıca beğendim. Ya, beğenenler videoyu da beğendi bile. Hadi bakayım.
Adam akıllı kendini savunacak mısın yoksa asalım mı?
Abi suçlamam tam savunayım abi. Neyle suçlanıyorum? Önce onu bir öğrenebilir miyim?
Imposterlıkla.
Ee, kanka birincisi Şafak ölmüş. İkincisi gözümüzün önünde
Ben Şafak'ı niye öldüreyim? Ben ben her zaman Şafak'ta takılıyorum zaten. Şafak'ı öldürecek olan biri varsa.
Bayağı iyi takıldın yani. Kahkaha atmaktan ölmüş yani çocuk.
Sen gerekirse Şafak'ı öldürür sonra kendini öldür gider yanında takılırsın.
Abi Benlik hiçbir şey yok.
Herhalde fıkraya kalp krizi geçirdi.
Emir, Bir şey soracağım sana.
Efendim abi.
Neden? Neden Şafak?
Abi neden Şafak biliyor musun? Sasuke önümde Wuzi'yi öldürdü. Ben de Şafak'ı öldürmek zorunda kaldım.
Sasuke.
Uy.
Madem öyle Sasuke işte böyle kardeşim, yapacak bir şey yok.
Ne yaptım ki abi ben doğrusunu söylüyorum.
<laughs> Ben oradaki doğruyum.
Sasuke oğlum, Sasuke de impostor olabilir ha.
Ben değilim abi.
Abi emin değilseniz emin değilseniz geçelim bu turu.
Evet, değil.
Ben Ozan'dan şüpheleniyorum ama soracak olursa.
<laughs> Ben oradaki şüpheyim kanka.
Ben Emir'e bastım.
Aa, Ozan abi de vardı.
Ben de Emir'e basacağım galiba.
Ben de Emir'e bastım.
Bas, ben de kendime bastım.
Ya Emir'e bas ben.
Sasuke'ye bir oy veren de gerçekten kahpeymiş.
Yat lan aşağı. Uç lan öyle.
Adam nickini bir de Garen Şafak koyuyor ya. Gerçekten inanılır gibi değil. Aptal Sasuke. Beni dinle beni. Sasuke. Gel buraya.
Efendim?
Buraya gel, buraya gel. Sasuke sürekli o V harfine basıp durma. Yani sen bir kelime söyleyeceğin zaman o harfe basılı tut. Anladın?
V'ye mi değil mi?
Evet. Ve neye basarak konuşuyorsan o işte, anladın?
Tamam anladım.
Şimdi mesela basma, ben konuşuyorum çünkü. Bak basma.
Tamam.
Basma. Ha, ha anladın. Şimdi senin ekranında yazan şeyler ne?
Anladım Ne abi?
Ne yazıyor ekranda mesela? Sağ altta.
Ne? Report var abi.
Başka?
Usta var. Bir de solda create vent, bilmiyorum abi ne yazıyor.
Lan! Lan! Ne? Bir dakika, bir dakika. Yaşıyorum. Bir dakika. Bak!
Aa, bir dakika Ozan yanındaysa.
Aa harbi
Siz ya!
Hayır hayır hayır.
Ben sola kaçtım abi.
Şerefsiz!
Sasuke yat.
Adi!
Sasuke yat.
Sasuke.
Ya!
Ayıp gerçekten.
Yat, Sasuke.
Utanmıyor musun abini öldürmeye Sasuke?
Abini öldürmeye.
Abi ben öldürmedim ki ben.
Tamam.
Bak bak Sasuke'ye bak. Nasıl
Ne yazık ki biz de hepimiz aynı yerde.
Emir gördün mü olayı?
Sasuke.
Abi inanılmaz ya, inanılmaz ya.
Ben yüzünden sen seni asma.
Böyle bir şey
Emir diyorum ki sol altta ne yazıyor? Yuse o bu sol altta create vent yazıyor derken kesti.
Mami, Üç deyince basıyorum kardeşim. Bir, iki, üç.
Ben değilim.
Ulan Sasuke ya vallahi.
Bir de ben değilim diyor ya.
Sasuke yat. Yat Sasuke.
Abi ben ne yaptım ya?
Bir de Katie'ye oy vermiş.
Utanmaz terbiyesiz.
Bakalım ne yapmışsın? Bakalım ne yapmışsın?
Lan Emir doğruyu söylemiş demek ki.
Net- Net masrafını bu adam karşıladı.
Aynen aynen Emir doğruyu söylüyor.
Ben beğendim.
Oğlum bakın ben size senaryoyu söyleyeyim mi?
Ya, vallahi
Salak Sasuke'yi çektim yanıma. Dedim ki bu V harfini düzgün bas falan. Bak biz konuşmadığımız, biz konuşurken basma falan. Dedim ki ekranda ne yazıyor? Söylüyor işte report, use, sonra create vent dediği an tam bastım tuşa kesti beni piç. Sasuke utanmadın mı lan hiç?
Ha hiç mi utanmadın lan Barış abi kesmeye Sasuke?
Bak bak kıyafet değişken konuşmuyor diye ciddiliğe bak piçin. Verdi mi? Tamam güzel güzel.
Bebeğim, bebeğim.
Şafak gel Şafak.
Emir, Emir mekana gel Emir.
Bana
Gel.
Duyuyor musun beni?
Değilim. Duyuyorum. Sonsuza kadar bu döngü devam edecek kardeşim aramızda. Vallahi sen beni öldüreceksin, ben seni öldüreceğim.
Sasuke, Sasuke gel.
Bana mı bebeğim?
Sasuke, Sasuke gel gel gel.
Gel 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 Barış abi gel.
Ben-
Az önce
Ekranda bu sefer adam akıllı neler yazıyor? Yalan söyleyenin çükü, çükü düşsün.
Abi bak. Report yazıyor, U S yazıyor. Sadece bunlar.
Bak yalan söylüyorsan düşer ha.
Tamam abi, yemin edeyim mi abi?
Hayır etme, yemin etmek olmaz. Ye Ozan duydun mu? Yemin edeyim mi abi diyor. Ozan ben senin bu taktiğini biliyorum, sıçarım ağzına ha. Hayır ya benden uzak dur ya. Daha vallahi görmedim. Kimseye bir şey söylemeyeceğim. Yemin
Ne oluyor lan burada?
Kanka.
Kanka Ozan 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 Ozan. Ozan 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 kanka Ozan. Sen değil diğer Ozan.
Hangi Ozan?
Bu Ozan bu Ozan. Elektrik kesme taktiği.
Hayır, hayır,
Elektriği kesme taktiği. Klasik yer sıkılmadım mı ya?
O, o geçti artık onun şeyi.
Ozan mı?
Ne oldu lan?
Sasuke ya.
Ne oldu lan? Dur dur.
Barış abi biz konuşacaktık hani.
Ha.
Ne oluyor burada?
Ben değilim abi, sana garanti ver. Abi gitsenize.
Ne oluyor? Özel mi konuşuyorsunuz?
Evet.
Vent açıyorlar mı acaba? Ben onu görmek istiyorum.
Sıç sıç.
Barış abi bir gelir misin? Sasuke ile birlikte gelir misin?
Gel gel Sasuke.
Gel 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 gel.
Geliyorum.
Katie sen uzakta dur.
Lan ne oluyor?
Özel konuşacağız Sasuke ve Barış abiyle.
Ne?
Dur abi dur. Abla gitsene.
Gel Sasuke gel. Gidin gidin. Sasuke ve Barış abiyle özel konuşmak istiyorum.
Allah'ım.
Abla git abla.
İnanılmaz ya. <laughs> Barış abi.
Görev yapayım ben bir.
<laughs> Sünnet edeyim.
Ne mısınız abi?
<laughs>
Neyse abi güldük eğlendik.
Ben kaçamayacağım. Ben ka- hayır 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 hayır. Dur dur.
Barış abi nereye gidiyor lan? Bir dakika dur dur Ozan Ozan. Bir dakika bu vent nereye gidiyor lan? Başka vent gördünüz mü yolda?
Ozan sen de vent atabiliyorsun biliyorum. Hayır hayır sünnet etti çocuğa gözümle tekbir ediyor. Sünnet etti. Sasuke'yi sünnet etti. Ozan'ınki de fazla mıydı diye kesin anlamadım ki abi.
Abi iki kişinin bildiği sır sır değildir dedim. Bu Ozan üçüncü kişi olarak geldi yani böyle bir soytarılık ben görmedim hayatımda.
Ben ve t***larım üç kişiyiz ama.
Nachos ne yaptın oğlum?
Ne yaptın lan İlkin?
Oha!
Oo.
Ben orada ölmek istemiyorum.
Bir dakika. Ne? Ne?
Ben orada
Ben hayatımda böyle bir basit oyunculuk görmedim bu arada.
Anlatsana. Sen seversin anlat biz dinleyelim seni önce bir at bakalım suçları.
Neyi?
Ne?
Al konuş konuş.
Aa bak bak ne diyeceğimizi merak ediyor.
Ben
Nasıl?
Tamam, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bizi,
Ee, Katie o ara bakıyordu kimin nerede olduğuna değil mi? Admin'deyiz. Evet. Evet. Ben elektrikte görevlerimi yaptım. Orayla benim uzaktan yakından alakam yok. Oraya yaklaşmadım bile.
Elektrik mi? Elek sen elektrik dedin, navigasyondan çıktım piç. Vent attım bir de oraya. Orada vent yoktu bizi girdiğimizde.
Hayır, elektriği yaptım. Üste çıktım Kate'lerin yanına. O ara siz oradaydınız hala.
Şimdi
benim orayla uzaktan yakından alakam yoktu.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle Kate, söyle.
Sayın Şafak G. Sen bu Sasuke'yi navigasyona götürüp kesmeye utanmıyor musun?
Evet,
<laughs> O da doğru abi yani. Şafak.
Sana yakaladı.
Sen az önce bana benim Sasuke ile özel
Ya, saniye,
Ya, ya, tabii, tabii.
konuşmam lazım demedin mi?
Bir saniye ben de konuşabilir miyim? Sen dökül tamam dökül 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 dökül.
Tabii, tabii, Döküldüm, döküldüm.
Dökülsün ama önce bir.
Hayır bir dakika daha devamı varsa söyle de.
Ha devamını da söyleyeyim.
Damlatma yani sonradan bir anda bit.
İlkini suç atıyorsun ama biz Mami ile zaten sizi basmaya geliyorduk.
Ha?
Yetişemedik.
Ben niye bastım biliyor musun? Ben baktım iki kişi var. İkisinden biri benim kellemi uçuracak. Ben dedim direkt basayım ölmeden.
Şimdi şöyle bir şey var. Öncelikle Nachos başlangıçta geldi, Katie'nin çıtı çıkmadı. Sonrasında Nachos Katie'i gördün değil mi? Katie sen de bakıyordun değil mi? Deyip hani ikinci impostora kendine desteği çekti. Ve böyle bir senaryo olsa orada iki kill varken
Bir de ben impostermışım Mami, duydun mu?
Bak bak bir anda nasıl duruyor. İnanılmaz ya.
Kanka, Şafak.
Neyse.
Bir şey değil Mi?
İlkin. Güldük eğlendik kardeşim.
Abi hiç savunman yok.
Güldük, Kanka
Barış abi.
Güldük,
kaçarın yok hadi. hadi Şafak, kaçarın yok.
Barış abi biliyor, biliyorsunuz o da yani Nachos iyi eğlenceler.
Emir de ölmüş yani.
Arkadaşlar bu dakika bir dakika bir dakika.
Şafak iyi eğlenceler.
Şimdi siz şeyi fark etmediniz bu arada. Fark ettiysen İlkin sadece Şafak oynuyor ama orada ben de vardım mesela. Bana niye suç atmıyor?
Abi,
Anladınız mı?
Çünkü, Zaten Şafak'ın olduğunu biliyor.
Aklınızı çalıştırın. Aklını çalıştır.
Sasuke'yle kendi konuşacak.
Blood, Blood sakın oy verme. Sen ne düşünüyorsun kardeşim şu anda?
Blood, Şafak'a ver, Şafak bitti.
Bir dakika o manipüle etme
Ben bir şey görmedim.
Şafak yaşayan bir ölü.
dur bir dakika. Bir saniye. O, bak bu kadar fevri
Ben
Sen manipüle, sen manipüle ediyorsun şu an bak.
davranmasını görüyor
bak.
Kanka yaşayan bir ölü falan diyor. Bak ayrı bir dava.
Sasuke'yi çekti, intikamını alıyorum Barış abi dedi. Öldü
Ya bir şey diyeyim mi? Şafak kimi öldürüyorsan öldür kardeşim. Karışmıyorum.
Seni öldüreceğim lan.
Impostor olsa herhalde. Yani böyle diyecek.
Yazık ya.
Hainleri.
Şafak kandırdın mı lan?
İnanılmaz.
Oğlum Şafak Şafak giderken ben sıçtın galiba.
Aa,
Mami
Oha amk. Reaktör de verilmez ki. Bir dakika. Reaktörün bana sesini yaz geliyor. Ee
nerede?
Nerede mi?
Al işte.
Ne alakası var?
Allah.
Buradan geldim. Gel bak bakalım kill var mı burada? Bak buradan geldim. Gel bak.
Blood yok. Blood öldüyse, Blood öldüyse
Bak.
Aynen, Şafak'la Yok bu arada.
Bak. Hani kill var mı? Hani bak.
Dur, dur, Şafak'la Blood.
Bak. Görevim var. Dur onları halledeyim.
Şurada bir kill çıksaydı da var
Bakıyoruz kardeşim.
Ben bir Şafak'ı bulayım. Gelsene Gelsene aynen.
Bir dakika gelsenize biz.
Kardeşim ne yapabilirim yani, adam sünnet etti. Satamam ki adamı. Sünnet. Yani anladın?
Oğlum niye kaçıyorsun lan?
Sen bize bir şafak operasyonu yapacaksın gibi ama hadi.
Bak vallahi yapmayacağım. Vallahi. Bak şu anda öldürsem öldürürüm seni.
Kardeş, yaptım, Ölüyorum, ölüyorum arkadaşlar. Alo ses.
Ben hayatımda böyle bir rezalet görmedim bu arada.
Yürü git.
Oğlum sen niye ben... Oğlum bak dur, ben sana emergency call'da anlatamadım, burada anlatacağım. Gel.
Gel şeyde anlatsana bana. Şurada
Ta, en, en meydanda anlatacağım ama başkasının şey yapmasın.
Tamam, anlat, anlat
Heh, tamam. Kardeşim bak, biz Barış abiyle birlikte cesedin üstünde duruyorduk, tamam mı? İki tane ceset vardı ve yanında vent de vardı. Duyuyorsun değil mi benim orada?
Tamam. Niye burayı karanlıklaştırdın kardeşim?
Alo, ne oluyor
Ben karanlıklaştırmadım oğlum.
Ha?
Dur bir dakika ya.
Evet, tamam.
Blood'a anlatıyorum asıl olayı. Barış abiyle beraber cesetlerin üstünde duruyorduk. Ondan sonra İlkin bir anda vent vardı bu arada.
Tamam.
Normalde oyunda vent yok, kendimiz koyuyoruz. Bir anda ventin olduğu yerden geldi. Ve bir anda reportlayıp direkt suçu bana attı.
He.
Ve Barış abi de yanımda var. Ve başlangıçta kendi yeterli desteği bulmayınca otomatik Kate'i beni de gördün ee falan yaptı.
Ya Şafak Bak sen niye hala çevirmeye
Bak işte bak, gördün mü?
Şafak, İki saattir baş başa olduğunu bildiğimiz için Blood'u kesmediğini biliyoruz.
çalışıyorsun ya?
Ne?
Ne?
Bak şu...
Böyle bir rezalet gameplay yok bu arada.
Ne?
Oğlum çok görev var ya.
Yok bu arada.
Ne oldu abi?
Ne?
Ne oluyor?
Kapıları da kapattı.
Yani
Beni dövdüler abi.
Blood, Blood öldü diyorsunuz. Blood ayakta oğlum.
Blood'ı, Blood
Ya Woozi'cim, Woozi'cim, Woozi üç tane kill çıkarken ben adminden haritaya bakıyordum.
Böyle bir şey Aynen, seni kim doğruluyor?
Bu arada ben de elektrik
Nachos doğruluyor.
Arkadaşlar kendisini taratma görevi olan var mı? Tamam yok. Ben taratayım kendimi.
Şafak.
Efendim.
Ya he. Ya
Bak kesecek bizi bak.
Bak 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 bak.
Ne oluyor ya?
Artık ya.
Bak sıkıntı var ha.
Mami'nin sesi çok çıkmadı mı ama?
Mami.
Sağa reaktör atıldı. Oy. Dur yapıp öyle gideyim ya. Blood çarma ağzına.
Kanka senden de bir tırsmıyor değil.
Sen- Ya hadi lan oradan. Lan oğlum hadi. Alo. Ben bunu hallediyorum. Altı halletsinler.
İnşallah biri gitmiştir.
Öldü öldü kesin öldü.
İlki senin sıkıntın mı var?
Niye?
Yani böyle yapamama, hesaplayamama ya da görmeme, ne bileyim gözler falan zayıf mı?
Ben yaptım.
Bu arada burası kapandı. Burası kapandı. on beş saniye başta bekledi de yaptı ben gelince. Bura kapandı, bura kapandı.
Ne?
Gelin.
üç saniyede yaptım.
Bura kapandı.
Vuzi, Vuzi gel.
Kurtar beni.
Ne oluyor Bulat? Hayırdır?
Bak double attım.
Vuzi, Vuzi imposter değil. Hayır hayır Vuzi imposter değil.
Kimin öyküsü bu?
Görevim var ya.
Görev yapayım.
Bu benim öyküm.
Arkadaşlar güldük, eğlendik. Ee, evet.
Eğlendik
Ben, ben hiçbir şey görmedim abi. Skip geçiyorum.
Mami ölmüş bu arada.
Aa.
Yani
Ya Mami ile Şafak'ı iyi ki bir baş başa bıraktık ya.
Oha. Oha.
Şafak mı? Gene mi Şafak ya?
Değil oğlum. Val değil ya.
Vallahi diyecek bir de.
Ben oyunlarda yemin etmem.
Bir de çarpıldı.
Doğru bu arada. Bakalım ne olacak.
Ben bu arada diğerinde Vuzi olduğunu düşünüyorum ama bilemem.
Vuzi ne yaptın? Ne yaptınız siz? Barış abi sanki bana mı oy attın gerçekten?
Kanka ben-
Yo ben sana oy atmadım. Ben Nachos'a attım. İlkini attım.
Neyse abi güldük eğlendik zaten.
Bir şey diyeceğim. İlkine nasıl atabilirsin Barış? İki saattir yanımızdaydı.
Ne
Oğlum özgür bir ülkede yaşamıyor muyuz? Özgür bir insan, özgür bir birey değil miyim? İstediğimi atarım.
Peki sen niye çözmedin hakikaten?
Allah Allah.
Kanka beş saniye bile durmadım orada. Şafak hadi eyvallah kardeşim, iyi eğlenceler.
Yalnız.
Çok iyi eğlenceler.
Barış abi kalbimi kırdın.
Ben Sana vermedim ki.
Imposterların biri mi uzadı ikisi mi?
Biri-
Skip geçtim kanka.
Bir tanesi ölmüş müydü acaba?
Bence hiçbiri uzamadı.
Yok, yok.
Yat, yat,
Ha, kimse
<laughs> Eğlendin mi?
yat,
Barış abi de ikinci impostor zaten.
yat, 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 yat,
Eğlendiniz mi?
Oğlum bir gram utanmadın değil mi lan öldürürken?
Yat,
Yani bir gram utanmadın değil mi lan?
yat, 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 yat,
Buldun mu lan köpek?
Oğlum üzerinde
yat.
Arkadaşlar rahat olun, rahat olun.
Barış abi de ikinci impostor zaten.
E benim imposter'ı. Lan impostor olsam var ya. Ya şu Şafak niye gider ayak bunu kesmedi? Blood sensin biliyorum. Blood. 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 Yapma. Yapma. Yapma Blood.
Ben oradaki yapmayayım.
Yapma. Yapma. Şu an masanın etrafında beni yakalayamıyorsun, farkındayım. Yapma. Blood.
Buraya ben sana söyleyeyim.
Ah tamam.
Bak.
Aa sensin sen, biliyorum biliyorum. Vent atılmış buraya.
Hı?
Aa öldüm.
Ben dokunmuyorum.
Kim ya?
Aa! Ya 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 şey merak ediyor. Bir dakika lan.
Ben sana bir söyleyeyim mi?
Lan nasıl Kate yaşıyor lan?
Neyse, ben
Kate ölmedi mi oğlum orada?
O zaman bir şey söyleyeyim mi? Net net Katie ya.
Zaten. Ne Katie'si oğlum?
Sen salak.
Ben bir şey görmedim ama Katie,
Kanka Katie mate'i değil oğlum, manyak mısın? Ne Katie'si?
Kim sen misin?
Yani
Ha benim kanka ben. Benim imposter.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Ben imposter'ın kim olduğunu biliyorum ama ne yapmak istiyorsanız yapın.
Oğlum vallahi bir şey görmedim diyorum ya.
Kanka. Ozan ben elektriğe geldim, dokandım ve çıktığımda senin önünde bir adam kık yere düştü, öldü.
Kanka bak, elektrik ışıkları biz açıyorduk tamam mı?
Hı.
Ben ben de elektrik paneli açıktı zaten. Ondan sonra elektriği açtım, saldım. Bir baktım orada yerde birisi var.
Hayır kanka, evet. Saldıktan sonra öldü bu arada adam. Herkes de panel aynı anda kapanıyor.
Birinin jeneratör açması lazımdı ama.
Ne alakası var şimdi konumuzla hiç gram bir alakası olduğunu.
Çok karanlıkta kaldım ben, oğlum.
Ben bir şey demiyorum ama Katie'nin olmadığını düşünüyorum.
Yani Bulut bak o kadar olaydan habersizsin ki.
O benim ben ışıklarımı kapattılar diyorum.
Güldük eğlendik ya. Vuzi güldük eğlendik, hadi bir yat aşağı, boş ver. Şafak zaten çok kötü oynadı. Yani çocuğu önümde sünnet etti ha.
Kardeşim ben mi yani imposter?
Böyle bir saçmalık mı var?
Oğlum mal mısın? Bulat sen niye bana veriyorsun?
Kanka sen bilmiyorum ya. Bir C C
Aptal bir şey görmedin ki sen ya.
Dur ya da alayım o zaman.
Ya neyi alıyorsun? Başını alırsın bu saatten sonra anca.
Lan yoksa Kate miydi? Ya Kate satmaz ki o zaman Vuzi'yi.
Arkadaşlar arkadaşlar ben e, K F C'ye veriyorum.
Ya şey Şafak'a.
Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Yani şu an ben, yani
O odaya, o odaya ondan sonra
Kate.
Sen ne? Ne sen?
gelip de
Bana Kübra verdin değil mi oyu gene? Bana bir şekilde verdin oyu değil mi Kübra?
Barış senden de bir affetsin ama.
Verdin ve şu an utanıyorsun değil mi konuşmaya? Şu an utanıyorsun değil mi konuşmaya?
kandırmayın bak, kandırmayın insanları.
Kübra Allah beni yaksın, bütün impostorları bu oyundan sonra sana saldırtıyorum ya.
Kandırmayın.
Ya sen rezilsin ya.
Bulat, Barış bu arada.
Lan Şafak'ı ben
Barış
Ozan emin misin?
astırdım lan, ben astırdım, güldük eğlendik deyip.
bu arada.
Sen var ya rezil rüsvasın ya sen. Kaybet lan oyunu.
Emin misin Ozan?
ben gidiyorum ya.
Bak reaktör verdi.
Abi yok Kate.
Aklınızı kullanın, beraber takılalım beraber.
Senin yüzünden oldu.
Acele acele beraber gitmemiz lazım oraya. Yap şunu. Gel. Kesecek bizi yoksa orada.
Buzi. <laughs>
Ben yanınızdayım.
Aa, Vuzi.
Kim kimi keserse
Ozan.
Bu benim
göreceğim şimdi.
Ozan sen de çakal bir adamsın Ozan.
öyküm. Ha? Ne oldu lan?
<laughs>
Oğlum bak ya.
Ne oluyor abi?
Hayır hayır.
Ben bir şey soracağım size. Peki Barış, sen hakikaten imposter değilsen bunu katliam öldürmüş olma ihtimali kaç?
Kanka sen çok yüzsüz bir adamsın ya. Hilelerine mi böyle bakıyorsunuz ben merak ediyorum.
Aga bir uzak gezeceğim size ya.
Ya Barış bırak bu işleri bak. Bırak bak, benim peşimi bırak Barış.
Ya. Var ya. Oğlum. Bak elektrik verildi. Tamam elektriğe gidelim. Çok merak ediyorum şu anki senaryo ne olacak. Her an şu ananı.
Artık açın ya. Alo. Kim öldü lan içeride?
Kanka ben aslında burada yoğum yoğum.
Katya nerede? Doğru söyle.
Ozan.
Yürü yürü Blood yürü.
Katya nerede lan?
Mal Blood! Hayır! Uzaklaş uzaklaş. Aa basamıyorum. Katya nerede öldü?
Bak kim ölürse kim ölürse.
Katya yok, Katya bak. Katya ortada yok, ben sana söyleyeyim.
Kaybettik oyunu.
Şş, Ozan.
Barış, Katya'yı nerede öldürdün bu arada?
Blood. Blood. Blood.
Ne var?
Göstereceğim göstereceğim gelin.
Ha.
Blood.
Katya nerede?
Blood. Şunun içinde. Blood. Allah senin belanı vermesin. Aptal. Gel beni, beni takip et, beni takip et, beni takip et.
Ne için ya?
Blood beni takip et. Buralarda bir yerde ölmüştür. Buralarda bir yerde ölmüştür. Hadi buralarda bir yerde ölmüşsündür. Hadi Kübra.
Allah'ım ya Rabbim, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Yaralı kalbimi hep çal.
Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum.
Akarım acımdan.
Basma hakkım yok ki. Nerede öldü? Bas şuna, bas şuna, şuna bas, şuna bas.
Gözünü seveyim, Emerciye mi?
Oğlum kandırma bak, çoluğu çocuk.
Bassana mal!
Ya Barış.
Oğlum hayırdır lan?
Bak çoluğu çocuk kandırma Barış. Adam adam oyuna yeni başladı diye adamı şey yapmaya çalışıyorsun.
Ozan hayırdır lan? Ya Ozan sen bu arada net var bir yılanlık da.
ha. Yok be oğlum.
Sen git Wolf Team oyna, tamam mı çocuk?
Oğlum buna basınca ne olacak? Bana bir söylesene.
Sen malsın Bulat. Kaybedelim abi oyunu, ben yoruldum. Ben göt korsan gitmiyorum. Yaparken kesecek zaten. Kaybedelim şu oyunu.
Bak kimse gelmemiş buraya ya. Ben anlamadım buraya niye kimse gelmiyor ya. Arkadaşlar niye gelmediniz buraya peki?
Ya mısın ya Ya sen ne yapıyorsun?
Ben merak ettiğimden soruyorum sadece. Bu benim öyküm.
Abi ne kadar kötüsün.
Birazcık yaralı. Böyle de bir alırım.
Ya Bulat sen nasıl bir gerizekalısın ya?
Birazcık yaralı.
Oğlum ben anlamıyorum, bir impostor da ya bir oyunda nasıl dört tane impostor olabiliyor ya?
Arkadaşlar hayırlı bayramlar olsun.
Ciddi mi? Ciddi mi?
Oğlum
Ya Bulat'a diyorum ki bas bas. Bulat'a diyorum ki bas. Niye basayım diyor. Basınca ne geçecek elimize diyor.
Yalnız Barış abi mükemmel bir play yapacaktım. Ortada emergency'ye bastın ya, rezil ettin oyunumu.
oğlum.
Ya oğlum bir dakika.
Şafak. Gel, gel, Şafak, gel.
Görünmedi ki.
Bulat Bulat.
Şafak gel Şafak.
Lan Kübra bırak. Gördüm ama söylemeyeceğim diyor. Sonra da aklı karışıp bana oy veriyor. Bulat sana bir şey soracağım. Neden emergency kola basmadın o, o tuşa? Bana, bana niye hesap soruyorsun neden basayım ki ne geçecek elime falan diye. Oğlum Wolf Team mi lan bu? Lan Zeki Kurtol lan. Zeki Kurtol lan. Adam taşşak geçti, keyif aldı lan üzerimizden. Zevk aldı lan. Senin basmayacağını biliyordu lan adam.
Kaldım bu arada doğru.
Yaz abi yaz Can, dört tane bir oyun dört impostor anasını satayım. Böyle bir şey var mı ya? Bir oyun dört impostor ya.